İzmir teleferiğe geldik. Balçova. Kolay gelsin. Evet, İzmir teleferiğe geldik. Balçova. Motorumuzu buraya bıraktık. Buradan yukarı çıkacağız. İnşallah asansörledir çıkış. Ha, direkt bu. Seda burada. Giriş ücretliymiş. Bana da sen bas. Koş koş, teleferiğe gidiyoruz. Kolay gelsin. Koş koş. Şurada ıslandı bu. Arkadaşlar 80 lira verdik. Kişi başı 160 lira. Balçova teleferiğe gelenler de iki kişi 160 lira ödeyecek. Ama bizim çok güzel. Biraz çizik çizik ama olsun. Genel olarak çok hoş. <laughs> Gidiyor. Ya da ayakta yolculuk yapıyor. Böyle çok yukarı çıktık. Ha, boş gidiyor, bedava gidiyor. Balçova teleferiğine gelenler bu manzarayı görecek. Evet, yolculuğumuz sona erdi. Yaklaşık 5 dakika falan sürüyor. Herkese burayı tavsiye ediyorum. Evet, böyle bir yer. Benden önce bindi ya. Beni bıraktı burada ya. Ne kötü bir insansın.
Ben senin bindiğine binmeyeceğim. Neyse hadi bineyim. Hay. Hay.
Böyle. Dönüyoruz. Artık bitti turumuz.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Fuhu, bitti. Bu kadar.